Telefonumun hafızası dolduğu için bazı app'leri silmek zorunda kaldım. Videoyu devam çekmek için. Aslında kameram var. Ama kamerayı MacBook'u bağlayıp da karşıya geçirmekte inanılmaz sıkıntı çekiyorum. Çok zorlanıyorum. Her zaman yapmadığım şey olduğu için. Onun için telefonla çekiyorum. Daha kolayıma geliyor. Burada edit yapıyorum. Direkt yüklüyorum YouTube'a. Nerede kalmıştık? Onun için ona söz vermiştim. Lokobeden sonra direkt havuza gideceğiz dedim. O şekilde gaza geldi ve kreşe gitti. Ben de sabah spora gittim. Ondan sonra evin işini hallettim. Hemen bir duş aldım maalesef. Benim şansımdan mı bilmiyorum ama her defasında böyle hava sıcak olduğu zaman bir de biz havuza gidince adet dönemim geliyor maalesef. Çok büyük bir sıkıntı benim için. Yapacak bir şey yok. Onun için artık kısa şortla akşama kadar güneşin altında terleyeceğim. Onun için hazırladım çantamı. Alim'in da saati geliyor. Birazdan alacağım. Ondan sonra eve uğrar, üstünü değiştiririm. Ondan sonra bugün güzel bir inanılmaz keyifli bir gün geçiririz onunla. Şimdi düşünüyorum. Bir şeye ihtiyacım var mı? Unuttum mu? Çünkü inanılmaz şekilde unutkan olduğum için bazı şeyleri unutabiliyorum. Sonra belki havuzda biraz güneşin o sıcağını, havuzun suyun sesini size çekerim. Çekebilirsem çünkü çok kalabalık olunca çekmek istemiyorum. Günaydın. Tırnaklığımda bazı çatlaklar, kırıklıklar oldu. Onları düzeltmeye geldim. Ve çok uykum var. Çok yorgunum. Gözlerimden de belli oluyor değil mi? <laughs> Hadi gidelim. Bunları düzelttirelim.
Evet kızlar, şimdi eve geldim. Size DM'den aldığımı göstereceğim. Fazla önemli bir şey değil ama günlük kullandım. Şöyle pet aldım. Tuvalet için böyle şey aldım, koku aldım. Ondan sonra jilet aldım. Bence en iyi jilet bu. Sonra kendime bu sefer şampuan aldım Barre'den böyle. Bunu bir deneyeceğim. Silikonsuzmuş. Sonracığıma deodorant aldım. Normalde başka kullanıyorum ama bu da %25 indirim vardı. Onun için bunu aldım. El kremi aldım. Çünkü yatmadan önce ellerimi kremlemeyi çok seviyorum. Sonra böyle yumuşatıcı aldım. Bunu denedim. Bunu denemek için aldım. Bunda da çok güzel şeyler duydum. Bakalım deneyelim bu nasıl. Normalde ben bunun kırmızı olanını kullandım. Saçları çabuk uzatmak için. Bu da böyle biraz şey veriyormuş. Kırık saçlar için nemlendiriyormuş. Bakalım nasıl. Merak ettim. Şu inanılmaz güzel kokuyor. Sonra dün evde bir tane vardı maske ve çok hoşuma gitti. Sonra gene bir tane bu markadan aldım. Vitamin C. Sonra bu aynı markadan kırmızı topraklı olandan aldım böyle. Bu biraz şey yapıyor. Bu vitamin C varmış. Bunda da böyle jojoba, shea butter gözenekleri sıkılaştırıyormuş. Bakalım deneyeceğim onların ikisini. Sonra New York'tan da kısa bir şey daha aldım. Şöyle. Şu şekil. Buna da 5.99 verdim. Güzel. 91 yazsaydı güzel olurdu. Sonra her zaman kullandığım Nivea'dan maskarayı anca benim bu çıkartıyor. Ben bundan gerçekten çok memnunum. Daha sonra dün spontan Amazon'dan bir şeyler sipariş ettim. Onlar da gelmiş.
Biliyorsunuz, yani daha doğrusu herkes dişlerime soruyor. Dişlerimi nasıl böyle beyaz tuttuğumu. Bir de ikinci sırada tırnaklarımı nasıl böyle temiz tuttuğumu. Dişlerime bunu kullanıyorum. Amazon'daki hangisi çok iyi bir şeyi varsa, öneri olaraktan varsa onu alıyorum. Bu sefer de bunu deneyeyim dedim. Bunda da 28 tane olması lazım. Ve bayağı bir uzun gidiyor. Ayda bir kere yapıyorum sadece. Dişlerimi bundan beyazlatabiliyorum yani. Dişleriniz eğer kahve, sigara, alkol tüketen bir insansanız dişlerinizi bunlarla beyazlatabilirsiniz. Sonra kolagen aldım. Gluten free, laktose free'ymiş. Ama jelatinsiz mi ona bakmam lazım. Ona bakmadan sipariş ettim. Orada hata yaptım. Bir bakmam lazım. Non-GMO yazıyor. Ne demek istiyorlar anlamıyorum. Bir bakmam lazım. Kolagenin çok faydalarını duydum. Cilde, saça, selülite falan çok iyi geliyormuş. Bakalım bunu bir denememiz lazım. 2 ay, 3 ay sonra görülmüş efekti. Sonra böyle face tapes aldım. Benim bu nazobiyallarım bayağı bir gene çıkmaya başladı. Bundan rahat bir sene önce botoks yaptırmıştım nazobiyallarımı ve tekrar geri gelmeye başladı. Bir de dedim böyle ağrısız, acısız tapes'i deneyeyim. Bunu akşamdan güzelce böyle buralarınıza, kırıştığınız olan yerlere yapıştırıyorsunuz ama düzenli şekilde yapmanız gerekiyor. Her akşam yapmanız gerekiyor. 2, 3, 3, en fazla 3 aydan sonra efektini görülüyormuş. Bakalım deneyelim, bir işe yarayacak mı? Umarım bir işe yararsa çok güzel olur. Aynen. Alışverişim böyle Mika. Sence ne diyor bu duruma? Saçtım paraları geldim gene. Aynen. Burayı toparlayayım. Alim'in de saati geliyor zaten. Onu kreşten alacağım birazdan. Şimdi kızlar ben üzerimi değiştirdim. Şurada birkaç tane böyle kirazım kalmıştı. Onunla da pasta yapayım dedim. Böyle cheesecake'li, kirazlı bir pasta. Ama içerisindeki taşları çıkarması zor olduğu için bunlarla beraber kullanıp taşları çıkartıp şöyle bir form aldım komşumdan. Çünkü malum taşınacağımız için her şeyi kaldırdım. Kartonladığım için ondan ödünç aldım böyle şeyi. Pasta kalıbı. Bunun içerisine bir cheesecake yapacağım bugün. Kalan kirazlarımıza bol bol.
Tarifi tabii ki Thermomix'ten kullanacağım. Günaydın. Dün yaptığım pastayı göstereyim size. O kadar enfes durması da karşıda tadı eminim mükemmeldir. Şimdi taste test yapacağız. Şöyle bu taraftan göstereyim, biraz daha güzel <laughs> duruyor. Enfes. Enfes. Bir böyle iç harcı kremalı gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Hepinize günaydın arkadaşlar. Ah, dışarıda öyle bir nemli hava var ki size anlatamam. Yağmur yağıyor, güneş yok, nem basıncı yüksek. İnanılmaz. Sabah spora gittim. İçerisi sıcak, kalabalık, spor yaptım derken suyum çıktı. Duş aldım. Onun için saçlarım şimdi biraz ıslak. Sonra da birkaç bir şey çıkardım sofraya. Bir tane abla gelecek kahve içmeye. Evvelsi gün işte çilekli pasta yapmıştım ya, cheesecake. Dün yazdı, dedi bana yok mu, bana yok mu? Dedim gel 2 dakika zamanım varsa vereyim sana. Ondan sonra dedi yarın vaktin olursa saat 11 gibi gelirim, bir kahveni içerim. Dedim buyur gel. Şimdi o gelecek. Ondan sonra zaten Alya'nın saati gelir. İnsan hiçbir şey yapası gelmiyor yani, oturduğunuz yerde böyle terliyorsunuz. Şöyle boynunuzun altı falan terliyor. İnanılmaz iğrenç bir tövbe yarabbim tövbe bir hava var. Ay. Bu sene Almanya'ya yaz gelmeyecek. 6. ayın sonuna geldik. Şaka gibi. 6. ayın sonuna geldik. Bu ayın 30'unda pazar günü denk geliyor. Taşınacağımızın dairenin anahtarını verecekler. Evet, iş ciddiye biniyor. Şaka maka. Ben daha hiçbir şey yapamadım. Çünkü yapacak da bir şey yok. Öbür daire daha bir badan olması gerekiyor. Sonra büyük ihtimal burası badan olması gerekiyor.
Onun için dedim ki orası bir badana olsun. Ki 4 hafta zamanımız var zaten. 4 hafta içerisinde karşıya geçmemiz gerekiyor. Şimdi 4 hafta gözümde büyütmüyorum ama. Yani kendime o kadar da stres yapmıyorum çünkü sağlığım da bu aralar pek iyi olmadığını fark ediyorum. Stresten dolayı. <coughs> Çünkü pazartesinden cumaya kadar kendi işime gidiyorum. Temizlik işine. Cumartesi günü akşam kendi işimi bitirdiğim zaman da bulaşık işine gidiyorum. Annem tatile gittiği için cumartesi, cuma, cumartesi, pazar annemin yerine çalışıyorum. Onun için biraz yorucu geliyor, stresli geçiyor hafta sonları. Böyle hep bir şeyin üstündeyim, diken üstündeyim. Hadi alışveriş yap, bir an önce evin işini yap, akşamki işe gideceksin diye. Öyle arkadaşlar, günler çabuk geçiyor. Su gibi akıp gidiyor gerçekten. Yani. Bir de Amazon'dan 2 günden beri sipariş ettiğim facelift, böyle nasıl diyeyim, bandajları falan, onları yapıştırıyorum. Şu kısma, şu kısma ve şeyime, alnıma. Sanki ne bileyim yani sabahları kalktığımda şu kısım şöyle nazobiyaların böyle içine çökmüş oluyor ve hoşuma gitmiyor. Onun için akşam da böyle güzelce onu yapıştırıyorum. Bakalım bir uzun uzun süre yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Çünkü onları küçük küçük kesip de böyle boyuta göre bayağı bir zaman alıyor yani. Ama çıkarmasını cart böyle sanki ağda yapıyormuşsunuz gibi çıkartıyorsunuz. Sanki etkisini görüyorum gibi, bilmiyorum. Biraz biraz daha fresh duruyorum sanki. Biraz daha bir deneyeyim. Şöyle 2-3 hafta bir daha deneyeyim. Ondan sonra size daha detaylı bir şey söyleyebilirim. Ama o zamana kadar şimdi bir şey diyemem 2 günde. Yani bugün yaparım, yarın bırakırım. Sonra da kolagene başladım. Kolagen içiyorum artık, aynı saatlerde kolagene başladım. Bilmiyorum, onu da bir uzun süre kullanmak istiyorum. Saçlarım için, cildim için, selülitler için çok iyi geldiğini duydum. Bakalım, onu da başladım. Biraz azıcık azıcık kendime bakmaya çalışıyorum. Çünkü yaş ilerledikçe cilt olsun, vücut olsun değişimler yapıyor. Tabii ki ben de böyle ne bileyim iğne miğneye yönlenmemeye çalışıyorum. Kendim böyle ufak tefek şeylerle, küçük bütçelerle bakım yapmaya çalışıyorum. <laughs> Sonuçta bir botoks yaptırsak bu surata. Hele şu kırışıklığı görüyorsunuz değil mi? Sırtın şuradakiler. Bakın bir kere yaptırmıştım. Şu göz kenarlarıma. Gerçekten bir iki hafta sonra böyle güldüğünüz zaman böyleydi. Yani şu şekildeydim. Çekik gibiydim. Resimlerde de fark ettim ki böyle çok böyle şeye bakıyorum. Yani bir mimik yok. Ama böyle sırıttığım zaman da şu kenarlarım Hoş da durmuyor ama dedim ki yani ne yapayım? Biraz daha idare edeyim. Ondan sonra artık belki birkaç sene sonra onları botokslarım. Yo ama sonuçta bu cildimden, burnumdan, gerçekten yüzümden hiç şikayetçi değilim. Ne yalan söyleyeyim, hiç şikayet. Hele burnum zayıfladıkça sanki biraz daha böyle küçüldü. Bilmiyorum yandan nasıl duruyor. Biraz daha böyle inceldi şu kısmı. Hani onu fark ettim. Cildim çok şükür. Vallahi maşallahı var. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum cildimden de. Hiçbir şikayetim yok yani suratımdan. Bir sadece şu göz kenarlarım ve bir de şu nazibiyarlarım. Ama şurunda alınmış işte yok kırışıklar oluyormuş falan. Ne bileyim. Onlara takılmıyorum. Yani gerek duymuyorum. Onları öyle kabul ediyorum. <laughs> Ama yüzümde kalan yani çok şükür memnunum yani. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Ondan sonracığıma hepinizden bir like, bir kalpçik, bir yorum bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Abone olmak bedava, bir kalpçik atmak da bedava. Like atmak da bedava. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Ne olursunuz, ne olursunuz. Bana yardımcı olun. Siz varsanız ben varım. Siz yoksanız ben de yokum. Bu kadar basit. Yani sizin sayenizde bir yere kadar geleceğim. İnşallah. Onun için desteklerinizi unutmayın. Kendinize bakın. Kendinize değer verin. İlk başta da bunu söylerdim. Bunu biliyorum. Ve öbür haftaya, 2 hafta sonra tam bir seneden beri YouTube yapmış olacağım. Şaka gibi bir sene hangi ara geçti ya? Şaka. Gerçekten. Ona bakarsanız senenin ortası geldi. Ve 6 ay sonra seneye dolduracağız. Ay. Alyam da bu sene Eylül'de okula başlıyor. O zaten biraz beni böyle burgunluk ediyor. Dedim ki sen hangi ara büyüdün? Okul çocuğu oldun. Neyse uzun lafın kısası, fazla uzatmayacağım. Çünkü çok konuştum yine. Aynen. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize değer verin. Bir videoda bir daha görüşmek üzere.